Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız arkadaşlar. İlk defa sizinle birlikte bir video çıkaracağım. Ben de heyecanlıyım, az-, azıcık heyecan var. Heyecan var arkadaşlar azıcık. Daha bu ne arkadaşlar, bu Edit sıfır altı kanalın ilk videosu. Belki yarın da kendimi tanıtım, tanıtıyorum videosu gelebilir. O yüzden abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayınız. Şimdi arkadaşlar ilk önce P U B G hesabımı tanıtacağım. Sonra da sonra da ne yapacağız? Oyun oynayacağız. İlk önce arkadaşlar hesabım böyle. Bunlar var. Böyle kasklar var. Ama ben en çok saçla kalkıyorum da. Ama en çok biz böyle kullanıyoruz. Şapkalarımız falan filan var. Şimdi kombin yapacağız. Tekrardan kombin yapacağız. Arkadaşlar şu abone, abone olun bir ya vallahi. Abone olmuyorsunuz, benim de kalbim kırılıyor ama ha. Abone olun ha. Vallahi abone olmayanları engellerim ha. Adam olun. Ya şaka şaka arkadaşlar, şaka yapıyorum size. Şimdi arkadaşlar ben şuraya, şuraya şuradan anlamazsınız. Şimdi burayı değiştireceğim. Buradan anlamayın. <laughs> Şimdi arkadaşlar ilk önce size en sona gideyim. on dördüncü Royal Pass'tan kalma var. Bunu yeni çıkardım. Bu da onun onuncu Royal Pass'tan kalma. Bayağı Royal Pass açtım ben. Bu da Esra. Bu da bu çıkmıştı. Bu klasik sandıktan çıktı bu da. Bunlar da klasik. Bu C bir iki yüzden çıktı. Bunları bu da Uğur Böceği zamanından kalma. Bu güreşçi boğa seti. Bornozumuz var. Bunlar var. Güreşçi seti falan filan var arkadaşlar. Böyle yarışçı seti var. Çılgın sürücü seti var. Katil hizmetçi kostümü var. Beyaz tavşan seti var. Bu da C, C dokuz yirmi altıdan kalma seti arkadaşlar bu da. Bunlar sezondan kalma bu bunlar. Sezondan kalma bazıları. Bunlar, bu da kalpleri muhafız seti arkadaşlar. Şunlar Royal Pass'tan kalma. Bu rüya katil seti arkadaşlar. Bu Royal Pass'tan kalma. İmparatorluk cela-, celadı arkadaşlar bu da. Bu da Karibi paralı asker seti arkadaşlar.
Neşeli kar canavarı. İşte yılbaşında kar modu vardı. Ondan çıktı. Bu da Veva taşıyıcı seti arkadaşlar. Kuzey Efendisi'nin seti. Bu da iskelet kostümü. Bu da ışıl kemer gözlükçüsü. Sokak tazısı seti onun sezonlardan kalma. Şirin canavar seti arkadaşlar. Bu da seviyeli yükseltilebilir. Royal Pass'tan kalma. Royal Pass açtım ben bayağı. Bunu göstermiştim zaten. Ah, şunu göstermedim. Bu da gizemli cazibe seti. Bu, bu da buzul serap seti. Tundra şövalyeleri seti. Bu da bu da bu da Royal Pass'tan, bu da aslan kalma. <coughs> Arkadaşlar hesap böyle. Ben şimdi kombin yapacağım, kız kombini. Bunlar O G'li arkadaşlar. Bunlara bunları abim bastı O G. Şöyle şunu koyalım. İşgalci seti her zamanki gibi. Bir de saç koyalım. Şunu koyalım arkadaşlar. Bir de yüzümüzü değiştirmemiz gerekiyor. Biz bu yüzü kullanıyoruz. Maskeye hiç gerek yok. O yüzden şöyle kas kalın diyoruz. Ben, ben en çok bunu kullanıyorum arkadaşlar. Elimize de M dört çekiyoruz. Arkadaşlar hesabımız bu. Aa, arkadaşım oyuna girmiş. Neyse hallederiz sonra. Arkadaşlar maksimum as ustası herhalde. Yok, operatörü asmış arkadaşlar. Şimdi bunlar var. Böyle bunlar var arkadaşlar. Geri kalanlar yok. Sonra bunlardan var. Bunlar yok. Şu dakika onları geç. Ünvanlarımız var. Üstün başarı, as operatörü. Bunlar bayrak şeyi falan filan. Sana bilgi kartı var. Ne başka ne diyeyim arkadaşlar. Şarjım az, şarja bir takayım arkadaşlar. Bir oyun çek, bir oyun yapacağız. Şu alttan abone olmayı unutmayın ha. Neyse, bunun daha dansları göstermedik. Bakın arkadaşlar, bunda duvar hilesi yapılabiliyor. Bu da böyle. Bu da yumruk işareti. Şimdi biz bir Livik girelim. Ya, mumyanın mumyanın şeyi arkadaşlar bu. Neyse biz yolumuza bakalım. Arkadaşlar ben bayağı bir Royal Pass açtım oyuna. Bayağı para yatırdım. on iki bin önce, on iki K, sekiz bin gibi. Veya şey, şey bastım bir de Royal Pass için bastım. Elite Pass Plus için. Bazıları Elite Pass alıyor da Elite Pass Plus bana göre daha iyi yani.
Hadi kendi bana dur. Her yerim yanıyor. Ateşim son. Bitiyor. Ah yanıma yaklaş. Rengim ezim soldu. Bu yüzümü güldür. Çaktırmadan yavaş. Ya benden ne istiyorsunuz abi? Ben YouTuber mıyım ya? Alt tarafı dokuz abonem var. Ne istiyorsunuz benden? Gel lan gel gel gel. Seni var ya. Yani sen etkinlik alanına atla, etkinlik alanına, etkinlik alanına atla. Etkinlik alanına atla, evet, etkinlik alanına atla. Etkinlik alanına atla yiyorsun. Hadi etkinlik alanına atla. İşaretleyek şuradan. Evet arkadaşlar, anam bir an odaya baskın atabilir, o yüzden kaydı kapatabilirim. O yüzden bana bana kızmayın. <laughs> Benim suçum yok, ben masumum. Kızarım ben de bu kendime, o kim yar oldu bu zengine, bir double bile geldi kendime. Bir, bir başıma. Ben var ya bir atlayıp buraya çıksa.
Give up.
Has.
Your teammates can still recall you.
Has ya. Has ya. Of, nasıl öldüm ya. Of. Neyse halledeceğiz, halledeceğiz arkadaşlar. Halledeceğiz, halledeceğiz. Merak etmeyin, halledeceğiz. Halledeceğiz hepsini, halledeceğim hepsini. Ben bana kar doksan veremiyorum, böyle çıkıyorum. Has. Has has. Has cidden has billah has billah. Evet arkadaşlar, son bir kişi kaldı, onu halledeceğiz şimdi şuradan. Şurada bir yerde de o da nerede ya işte sorma. Aa şurada bir yerdeler. Şurada bir yerdeler. Aa beni öldüren bir intikam alındı. Şurayı, şurayı açalım arkadaşlar. Bütün silahları alacağım bu arada. Sadece bunları. Hay bir kişi geldi.
Hallederiz şimdi arkadaşlar. O piç beni öldürendi. M yedi falan verse var ya çok güzel olacak da vermiyor ki. Her taraftan çıkabilirler ya. Aldım onu da arkadaşlar. Şimdi şurayı açayım da bir. Şurayı açayım bir cam basayım. Şurayı açayım da bir cam basayım bir dakika. Açayım öyle cam basayım. Orası gelecek şimdi ben de bir cam basayım. Aha şey açılacak şu an. O M G üç verdi. Çok güzel oldu. Aa M R de verdi. Yine M G'yi alalım. Sonra bir dakika. Bunu, bunu niye almayayım ben? Şey alayım şurada süpürgeyi ya. Ah, süpürgeyi bineceğim, şuradan gideceğim arkadaşlar. Bile kendi kendime. Kaçacağız arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Şuradaki motora atlayacağım ben ya. Şurada birini gördüm. Çekeyim bunu. Eee botmuş bu da. Tek sevmem bir daha sevmem. En kalabalık yere gitmem gerekiyor. Orada Hindistan tarafı. Aa drop düştü şu. Bir A V M mermisi versen var ya çok güzel olacak bak. Vermez ya.
Yürü gidelim de bir şey. A V M verse çok güzel olacak da. Famas verdi vere vere. Oğlum ben altı x'i niye buna taktım aşağı? Oyun kastı bir dakika arkadaşlar. Lan alan geliyor. Hay, hay şansına tuttum, alan geliyor. Evet, hadi, hadi, hadi. Has alan geldi. Has! Has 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 has. Has. Oradan ne doldurdum? iki yüz kırk dokuz doldurdu bir de. Has has has. Has. Kasması oyun var ya çok güzel olacak da kasıyor ya. Bunda M dört falan vardı galiba. Ama kalsın lan. Aha o adam nereden geziyor? Sen ne geziyorsun kanka burada? Adamın bari buna çökek bari. Adam da M dört vardı, almayacağım ya. Niye? Burada herhalde olay çıkmış, araba patlatmışlar. Galiba o da arkadaşlar galiba. İzleyiciler var mı acaba? Yokmuş ama açmayacağım burayı yine de. Şuradan bir A V M denemem yok mu kanka? A M R. Oradan baydım. Bundan baydım. Ha, baymadım, aldım hatta.
Kendimi işime şansım beni. Kim o? Nerede? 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 Bakın nerede? Ay kasma be oyun. Arada bir F P S'i düşüyor da. Kas. Oraya saklanmış bir de. Vay orospu çocuğu. Bunlar nasıl, nereden M dördü buluyorlar? Ben ona şaşkınım abi ya. Her yerden M dört buluyorlar. Neyse açalım ya, nasıl bir şey? Nasıl, nasıl bir şey abi, ne oluyor? İskala çikolatası mukolatası ne oluyor? Has başlayacağım alan geldi. Bom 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 ne oluyor la? Şansın deni. Aa, iki kişi kaldı arkadaşlar. İki kişi de aldık mı bitti mi? Bin aldık, bin aldık, aldık, bin aldık, bin. Bin aldık, bin. Şuradaki botu aldım mı? Hadi yedi. Hay bay hay, onu da açmasaydın çok güzel olacaktı kanka. Aldım onu da.
Arkadaşlar aldanmayın bir dakika. Ne var anne? Tamam be. Arkadaşlar annem kusura bakmayın. Annem baskın attı. Annem odaya baskın attı arkadaşlar. Sakin olun. Adam orada, orada bir A V M daha atsa, A M R atsaydım var ya almıştık maçı. Son bir kişi kaldı arkadaşlar. Bunu alırız. Alandayım abi, daha nereye gitmiyorum başka Grams'ta. Ben alanın şu anda dibindeyim. Bir yere gidemem yani. Şuraya giderim acaba. Gel gel seni yumruklayayım bir gel. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Sen beni mi alacaktın lan? Şerefsiz. Şerefsiz. Ne alacağım bir daha? Win'i alacağım bir de. Arkadaşlar ilk videomu kazandık. Hallettik bunu da. Hallettik bunu da arkadaşlar. Hallettik her zaman gibi. Bak Royal Pass'ımız güzelmiş. Aa, zırh aldım lan. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.